Saat gece 2.30, uyku tutmadı. Ben de video çekeyim dedim. Anı anlatacağım. Eymenle anılar bölüm 1. Bir şey yapayım dedim. Şimdi anı şöyle, tamam mı? Bak. Ben okuldayım. Bu arada bu 2 gün önce falan yaşandı. Ben okuldayım, tamam mı? Okulda gelmiş. Bak geldim, biri yok, tamam gelirler, kimse yok, kimse yok. Bir baktım ben tek ben gelmişim. Okulun son günleri ya. Tek ben gelmişim o gün. Sınıfta tek başıma bomboş bir yerdeyim, tamam mı? Tek başına durduğunu düşün. Sonra durdum, bir tane hoca geldi. Dedi ki sen ne oldu, tek misin falan. Evet dedim, hocanı arayayım dedi falan fistan, aramadı. Aramadı eminim. Ama sadece dedi yani gerçekten. Dur bir saniye, oyuna da odaklanmam lazım. Sonra bir süre geçti. Bu arada öğretmenler zil çaldı yani. Bayağı geç geldi hoca. Sonra geldi işte hocam. Mahmut hocam. Selamlar gönderiyorum. Sonra öyle. <laughs> Ya oğlum dur, anlatamıyorum. Sonra geldi. Böyle işte hocam ben tek gelmişim falan. O gün kitap fuarı vardı. O yüzden gelmiştim ben. Bayağı bir şey görmüştüm. Kitap fuarının ilk günü para getirmemiştim. Bilmiyordum kitap fuarı olduğunu. Ben de aldım işte bir şeyler falan. Sonra ilk teneffüs oldu. İlk derste hoca bana şey dedi. Gel 1000 kelimelik hikaye yaz, boş durma. <laughs> Cidden yazdım bu arada. Yani bitmedi de. Öyle. Sonra çıktım ben teneffüste tek başıma gittim, şey yaptım. Sonra aldım. Kaza zor yetti bu arada. O dedi ki niye tek... Sonra derste dedi ki gel gidelim şeye. Dedim ben gittim hocam, niye tek gidiyorum falan dedi öyle. Öyleydi işte. Sonra beni 3 ders sonra, 3 ders orada kaldım. 3 ders sonra beni şeye yolladı. Başka sınıfa yolladı tek öğrenci olduğu için. Ne sınıf çıktı biliyor musunuz? Ben <clears throat> çünkü normalde ben Kırşehir'de okuyordum. Sonra buraya geldim. İstanbul'a geldim. Orada, burada da ilk şeye geldiğimde Bu okul yani. Şu anki okuduğum okula geldiğimde bir tane sınıfa bir günlüğüne gitmiştim. Ve o sınıf çıktı. Beni hatırlayanlar oldu. Ben tabii onları hatırlamadım. Ama şey yani. Öyle bir sınıf ki düşünün. Herkes satranç oynuyor. Ve o sınıfın özel oyunları falan var. Çok garip. Bir öyle biz öyle oturuyoruz sınıfta sadece. <laughs> Bayağı bir oyun vardı işte. Çok iyiydi bu arada. Beni tanıyanlar da ama ben dediğim gibi neredeyse hiçbirini tanımadım. Of, bayağı korktu ya. Neyse. Öyleydi işte, güzeldi. Ama ben Mahmut Hoca'yı açıkça söyleyeyim normalde sevmiyordum. Çünkü durduk yere haksız çıkıyordum konularda. Ben giriyordum konuya. Şey yapıyordu. Evet öyleydi ama Mahmut Hoca'yı çok sevdim o gün. Yani çok sevmeye başladım nedense. Bilmiyorum. Yani çok iyi bir hoca gibi geldi ve öyle. <laughs> Artık gözümde mükemmel bir hoca ve zaten öyle. Yani şimdi <laughs> öyle yani ben çok sevdim. Bilmiyorum. Öyleydi işte. Bye bye. Ya da iki anımı anlat. İki anı anlatsam. Evet, iki anı anlat. Şimdi diğer anımı seçemem. Seçeyim mi? Neyse bu kadar mı? Tamam, ha tamam bir tane daha. Ha. O anıyı anlatmıştım kanalda ama ne anlatayım? Shorts videosunu yayınlamıştım. Bu videoyu uzun yapacağım. Neyse tamam mı? Biz tuvaletteyiz. Erkek yani ben tuvalete gittim tam derste. Ya ders teneffüste. Arkadaşımla gittik. Ay kesin sonunda. Kaybettim. Kaybetmedik. Bilmiyorum. Neyse gel. Biz ona ya <laughs> neyse tamam. Dur tamam, konudan saptık. Biz onunla tuvalete gittik tamam mı? Ben girdim tuvalete falan işte. İşimi hallettim. Yapan işimi halledemedim. Ondan önce. Tövbe tövbe tövbe. Kapıyı açmaya çalıştım. Bir baktım açılmıyor. Zorladım zorladım açılmıyor dedim. Geldim arkadaşımı da dedim kanka açılmıyor dedim. Geldi baktı açılmıyor. Zorladık açılmıyor. Zorladık açılmıyor. Evet, ne dediğimi hatırlıyorum. 1, 2, 3, 9 diye bağırdım, bağırdım hayvan gibi. Sonra kapıya bir Şey bir böyle ittirdim kapıyı. Kapının kilidi kırıldı. Galiba kilidi kırıldı. Kırılmamış olabilir şimdi. Bilmiyorum. Korkuyorum. <laughs> Çünkü okuldan biri izliyorsa <laughs> bir yetkili hoca falan. Neyse işte. Öyle. Kapının kolu kırıldı mı kırılmadı mı bilmiyorum. Kırılmış da olabilir, kırılmamış da olabilir. Ama kapı öyle bir çekti ki şey. Neyse tamam, işimi hallettim. Zaten geldim sordum. İki tane çocuk bu arada sınıfın en yaramazları, tüm okul tarafından biliniyorlar. Özellikle bir tanesi. Biliyoruz seni. Bak çete kurum, erkekler çetesi diye bir çete kurmuş biri okulda. Ve çetede ben de vardım. Sonra gittim ama. Çocuğun adını vereyim mi? Vereyim. Burak. Burak o çocuğun adı. Şeyde kankam benim de Talha. Hatta Talha. Neyse işte öyle. Hep sonuncu oluyoruz. Sonra o Ömer'le o ikisi şey, bir de Hamza. O üçü birlikte hep o kadar fazla dolaşıyorlar ki yani. Neyse sonra oraya tuvalete gitmiş. Nasıl yaptılar bilmiyorum. Bir şey yapmış da oraya artık. Adam içeride kapıyı kilitlemiş. Nasıl çıkmış bilmiyorum artık. Tırmanmış mı ne? Öyle çıkmış. Kapı kilitli kalmış orada. O kapı, biz de tuvalete gittiğimizde o kapı değil. O kapı şey olmuş. Öyle yani. <laughs> Çok selamlarımı iletiyorum. Cidden 9 saat sürdü. 9 saat o tuvalette kaldık biz kapıyı açıyoruz diye. Evet. Neyse işte anlatan şey bitti ama. Sen bay bay.